Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar polis oynayacağız bu yok bende. Arkadaşlar şöyle güzel bir araba seçelim. Polis bir güne kadar polis olacağız. Polis arabası nerede? Daha güzel. Hadi gelin buraya. Ha su. Arkadaşlar ateş ediyorlar, çabuk. Koşun arkadaşlar, ateş ediyorlar. Dur şu hızını biraz yükselteyim. 55. Hızını biraz yükselteyim. Çok hızlı, çabuk çabuk çabuk. Banka soymuş arkadaşlar. Arkadaşlar banka soyulmuş. Akşam akşam saat 1'de nasıl banka soyulur ya? Öf. Neyse gidelim bakalım ne. Bakayım ne sormuşlar yine. Buradan bir tane kart alayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar birisi yine banka soymuş. Şuna bir bakayım. Aç. Açtıysa. Arkadaşlar geliyorum.